Değerli izleyenler, Elazığ Hipodromu'ndan herkese mutlu akşamlar. Bugün 15 Ağustos günlerden pazartesi, sezonun 25. yarış gününde 8 koşuluk yarış programıyla karşınızdayız. Günün ikinci koşusu tamamlandı ve koşuyu 4 numaralı The Resistible Mehmet Emin Doğan'la kazandı. Bitiriş derecesi 1.17.58 şeklinde oluştu.
Lan!
Koşuyu 2 numaralı Fast to Finish ikinci, 3 numaralı Kızıl Mamba üçüncü, 5 numaralı Sevdamın Gülü dördüncü ve 1 numaralı Berti Kızı beşinci olarak tamamladı.
Lan! Lan! Lan dur! Dur! Lan! Allah kahretsin be.
Koşudaki farklar 5, 1 şeklinde. Değerli izleyenler, ikinci koşuyla birlikte birinci üçlü ganyan ve yedili plase başlamıştı. Dağıtılacak olan ikramiye tutarları da belli oldu. Birinci üçlü ganyan 39.185 Türk Lirası. Yedili plase 152.757 Türk Lirası. Değerli izleyenler, Elazığ'daki hava durumunu da sizlere aktaralım. Sıcaklık 36 santigrat derece, nem oranı %20, kum pist normal. Sırada günün 3. koşusu var. Şartlı 4 mücadele 1900 metre mesafede kum pistte gerçekleşecek. Koşuya 4 ve yukarı yaşlı 11 Arap atı katılacak. Bu koşuda 11 numaralı Eğilmeri Komiserler Kurulu kararıyla start almayacak. 5 numaralı Hetbe Abdullah Çankaya'yla start alacak. Değerli izleyenler, programımızdaki diğer değişiklikleri de sizlere aktaralım. Hasan Altundağ raporlu olduğundan 5. koşuda 10 numaralı Genç Nuray'ın kızı Abdullah Çankaya ile 6. koşuda 6 numaralı Fatma Kız Yunus Çelikbaş'la, 7. koşuda 2 numaralı Karapuz İsa Katar'la, 8.
Ben gibi duruyor, siz gibi duruyor. Sen
koşuda 8 numaralı Özlatika Yunus Çelikbaş'la start alacak.
ne anlatacağım onu? Biz dün geldik.
5. koşuda 2 numaralı Yıldızhan ve 8.
Fakat story'nin ve Instagram'ın varlığından ziyade kendi varlığımın
koşuda 1 numaralı Akdeniz Rüzgarı Komiserler Kurulu kararıyla start almayacak.
hissiyle meşgulüm. O yüzden hiç telefonlarımı alıp Instagram'a bir şey çekmiş halim yoktu.
3. koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. İyi seyirler, bol şanslar diliyorum.
O yüzden sesim çıkmadı yani, merak ettiyseniz söylemiş olayım istedim. Sivilce çıktı. Ben gibi duruyor. Biz dün geldik. <clears throat> Fakat story'nin ve Instagram'ın varlığından ziyade kendi varlığımın
Değerli izleyenler, Elazığ'da günün 3.
hissiyle meşgulüm.
koşusu tamamlandı ve koşuyu 8 numaralı Reber Ferit Yardımcı ile kazandı.
O yüzden hiç telefonlarımı alıp Instagram'ı çekmiş halim yok.
Bitiriş derecesi 2.25.62 şeklinde oluştu.
İyi haftalar, müthiş geçsin bu hafta.
Koşuyu 7 numaralı Mengü Alp 2.
Zaten bir de ipek yaptırdı.
3 numaralı Boztepe Bey'i 3.
İyi haftalar, müthiş geçsin bu
2 numaralı Efe Berk 4. ve 6 numaralı Komet 5.
Arkadaşlar beni aramayın.
olarak tamamladı.
Allah'ın kitabı seni beni aramasın diye kaç kere uyardım.
Koşudaki farklar 4,5 boy, 1,5 boy, 3 boy, 4 boy şeklinde oluştu.
Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar beni Cümleten selamünaleyküm.
Koşudaki gayri resmi sıralama 8, 7, 3, 2, 6 şeklinde. Değerli izleyenler, 3. koşuyla birlikte altılı ganyan başlamıştı ve dağıtılacak olan ikramiye tutarı da belli oldu. 2 milyon 657 bin 83 Türk Lirası. Değerli izleyenler, sıralama kesinleşti. 8, 7, 3, 2, 6 şeklinde. Sırada günün 4. koşusu var. 2000 metre mesafede kum pistte gerçekleşecek. Koşuya 3 ve yukarı yaşlı 10 İngiliz atı katılacak. Bu koşuyla birlikte beşli ganyan başlayacak. İyi seyirler, bol şanslar diliyorum. Değerli izleyenler, Elazığ'da günün 4. koşusu tamamlandı ve koşuyu 10 numaralı Korayza Caner Tepe ile kazandı. Bitiriş derecesi 2.19.43 şeklinde oluştu. Koşuyu 5 numaralı Kurtuluş Bey ikinci, 3 numaralı My Head üçüncü, 7 numaralı King Çınar dördüncü ve 2 numaralı Taşkesen 5. olarak tamamladı. Koşudaki farklar 4 boy, 1,5 boy, yarım boy, 1 boy şeklinde oluştu. Koşudaki gayri resmi sıralama 10, 5, 3, 7, 2 şeklinde. Dördüncü koşuyla birlikte beşli ganyan başlamıştı ve dağıtılacak olan ikramiye tutarı da belli oldu. 1 milyon 16 bin 516 Türk Lirası. Değerli izleyenler, günün 5. koşusu olarak gerçekleştirilen Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası koşusu ekranlarınızda olacak. 1200 metre mesafede kum pistte gerçekleşecek. Koşuya 3 ve yukarı yaşlı 11 İngiliz atı katılacak. Bu koşuda 1 numaralı Silver Cloud ve 6 numaralı Yılmaz Han ekür olarak start alacak. Hasan Altundağ raporlu olduğundan 10 numaralı Genç Nuray'ın kızı Abdullah Çankaya ile start alacak. 2 numaralı Yıldız Han Komiserler Kurulu kararıyla start almayacak. 5. koşuyla birlikte ikinci dörtlü ganyan başlayacak. İyi seyirler, bol şanslar diliyorum.
Anam dedi ki şöyle konu komşu bizim bahçede dedi bir mangal mı yapsak acaba?
Yes be, olur tabii.
Yapalım ya, Allah yapalım. Arasın Fırat amca ya. İstediğin mangal olur. La Fırat. Vay Vedat abim. Ay koçum be.
Değerli izleyenler, Elazığ'da günün 6. koşusu tamamlandı ve koşuyu 4 numaralı Bitirim Seda İsa Akyavuz'la kazandı. Bitiriş derecesi 1.27.68 şeklinde oluştu. Koşuyu 2 numaralı Gömeç 2. 1 numaralı Ezmirşan 3. 7 numaralı Kamışlı Şimşeği 4. ve 5 numaralı Kızım Zelal 5. olarak tamamladı. Koşudaki farklar burun, 16 boy, 3,5 boy, baş şeklinde oluştu. Koşu sonucunda kesinleşen sıralama 4, 2, 1, 7, 5 şeklinde. Değerli izleyenler, 6. koşuyla birlikte ikinci üçlü ganyan başlamıştı. Dağıtılacak olan ikramiye tutarı da belli oldu. 111.890 Türk Lirası. Sırada günün 7. koşusu var. Maiden mücadele 1900 metre mesafede kum pistte gerçekleşecek. Koşuya 3 yaşlı 9 İngiliz tayı katılacak. Bu koşuda 2 numaralı Karapuz İsa Katar'la, 7 numaralı Lady Ella Menderes Avşar'la start alacak. Değerli izleyenler, bir diğer değişikliği de sizlere aktaralım. 8. koşuda 4 numaralı Derin Nefes Mehmet Doğan'la start alacak. İyi seyirler, bol şanslar diliyorum.
Harçlık verecek sana. Bir de alırsın istediğini.
Değerli izleyenler, Elazığ'da günün 7. koşusu tamamlandı ve koşuyu 4 numaralı Reels Grace Ferit Yardımcı ile kazanarak meydandan çıkmayı başardı. Koşudaki farklar 1 boy, 7 boy, 3 boy, 1,5 boy şeklinde oluştu. Değerli izleyenler, koşuyu 8 numaralı Meginaz 2, 7 numaralı Lady Ella 3. 3 numaralı Koca Metehan 4. ve 9 numaralı Yosun Kız 5. olarak tamamladı. Koşu sonucunda kesinleşen sıralama 4, 8, 7, 3, 9 şeklinde. Değerli izleyenler, sırada günün 8. koşusu var. Handikap 16 mücadele 1600 metre mesafede kum pistte gerçekleşecek. Koşuya 4 ve yukarı yaşlı 14 Arap kısrağı katılacak. Bu koşuda 1 numaralı Akdeniz Rüzgarı Komiserler Kurulu kararıyla start almayacak. 4 numaralı Derin Nefes Mehmet Doğan'la, 5 numaralı Gülbaharım İsa Akyavuz'la, 8 numaralı Özetika Yunus Çelikbaş'la start alacak. 2 numaralı Atik Bey kızıyla 14 numaralı Uğur Gülü, 11 numaralı Çeke Çeke ile 12 numaralı Mülayim Ekürü olarak start alacak. Sonuçlarla tekrar karşınızda olacağız.
Kardeşim tam
Değerli izleyenler, Elazığ'da günün son koşusu tamamlandı ve koşuyu 6 numaralı Rimili Kız Burhan Sarıdal'la kazandı. Bitiriş derecesi 1.59.67 şeklinde oluştu. Koşuyu 2 numaralı Atik Bey Kızı 2. 7 numaralı Cinderella 3. 12 numaralı Mülayim 4. ve 4 numaralı Derin Nefes 5. olarak tamamladı. Koşudaki farklar 6,5 boy, 1,5 boy, 1 boy, boyun şeklinde oluştu. Koşu sonucunda kesinleşen sıralama 6, 2, 7, 12, 4 şeklinde. Değerli izleyenler, parasal neticelerle tekrar karşınızda olacağız.